Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videoda sizlere hızlı tankları nasıl kullanırız, nasıl kullanmamız gerek, bunlar hakkında birkaç ipucu vereceğim. Maçlar üzerinden anlatmaya çalışacağım. Birkaç video serisi halinde yapmayı planlıyorum. İlk videoda LTTB tankıyla göstereceğim. Sonraki videolarda muhtemelen Ru 251, T54 Lightweight, bunun dışında belki Leopard'la yapabilirim seviye 5'te veya Dracula'yla da yapabilirim. Şimdi isterseniz maçlar üstünden başlayalım. Sonra devam edelim zaten. Neler yapmanız gerekiyor. İlk karşılaşmamız Kara Altınköy Karşılaşma Savaşı. Burada karşıda güzel bir plat var. Su 152 platı. İyi oyuncular ikisi de. Şimdi bu tankları kullanırken birinci önceliğiniz her zaman hareket olması gerekiyor. Yani zaten hızlı tanklarınız var. Hızlı tanklarınızın amacı bu. Size bir hız verilmiş. En önemli kabiliyetiniz bu ve bunu kullanmak durumundasınız. Burada da hızımızı kullanarak hemen cephenin en ön safına geçiyoruz ve seçtiğimiz bölgeden, savaşmak istediğimiz bölgeden veya gitmek istediğimiz yerden gelen bu şekilde düşman tankları var mı? Spotlayabiliyoruz. Tabi bununla birlikte siz de spotlanıyorsunuz. Burada biraz sıkıntı yaşayacağız. Bazen çıkmakta güçlük çekiyorum bu tanklarla. Şimdi T-71'de bakın, birazdan orada o da sıkıntı çekecek çıkarken. Şimdi pozisyonu değiştirdim çünkü orası dolu. Buradan birkaç tane arkadaş bakıyorum. Gördüğünüz gibi orada sular vardı. O taraftan diğer tarafa geçtim. Hızlı bir şekilde. Burada VK-28 var. Hemen ona bir atışımızı yapıyoruz burada. T21 falan da burada. Bakın ona da güzel bir atış. VK buradan geri çekiliyor. T21 de yavaş yavaş geri çekiliyor. Arka tarafta da bir de KV'leri var. Ona atıyordum ama VK'ya denk geldi. Onun kısmetindeymiş mermi. Onu oyundan düşürmüş olduk. Tekrardan KV'ye atıyorum. Burada çok büyük topu var mı yok mu ondan çok emin değilim. Muhtemelen ondan bir atış aldım. Az vurdu. 200'lük topu mevcut. Şimdi böyle ileri geri küçük hareketlerle bunları bu tanklarla çok rahat yapabilirsiniz. Yani atarken bile böyle çok hafif ileri geri hızlı bir şekilde hareket ettiğiniz için düşman kolay kolay sizi vuramaz. Nişan alma süreniz de çok öyle uzun değil. Burada topumuz eğilmiyor maalesef ama biraz daha geride kaldık ve Spahpanzer'e güzel bir atış yaptım. Spahpanzer de ilginçtir. Beni vurmaya çalışıyor orada. LTTB gayet zırhlı bir tanktır. Hafif tank olmasına rağmen ön zırhı kuvvetlidir. Kulesinin önü bayağı kuvvetlidir. Hani ben Spahpanzer'den <laughs> beklemiyordum öyle bir atış. Ama atmayı tercih etti bana.
Burada KV'yi çekiyoruz. Şurada az canı kalmış bir Spahpanzer var. Hemen onu da oyundan düşürmeye çalışıyorum. Bir de karşıda KV2 vardı yanlış hatırlamıyorsam. Burada bu arkadaşı da oyundan çektik. Evet, KV2 orada. Üst tarafta sular kaldı. Orada canı yüksek bir Helsing var. Onun arkadaşlara hasar vermesini bekleyeceğim. Burada KV2'ye mi gideyim? Bu arkadaşa yardım mı edeyim diye düşündüm ama tam ben niyetlendiğim zaman maalesef öldü. Burada diğer suya da bir atışım kaçtı maalesef. Spotlandım tabii ki. Kötü bir atış almamak için çıkmıyorum tekrardan ve öncelikli hedefim şurada 34-85'in de saldırdığı KV2. Şu an benimle ilgilenmiyor. Uzaktan ilk atışım kaçtı. Geriye doğru kaçıyor bu arkadaş. 5.8 saniyelik bir dolum sürem var. Şimdi dikkatli bir atış yapıyorum. APCR'dayım. 80 istemiyorum. Durumu 2'ye 2'ye getirdik. Bir tane sularının canı fena değil. Birisininki çok az. İkimizin de canı yüksek burada. İkimiz de tek atışta alamayacaklar. Ancak Su 152'lerde troll top takılı ve H mermileri 960 vuruyor. Dikkat etmemiz gerekiyor. Delmemesi gerekiyor bizi. AP mermi, heat mermileri falan AP'ydi galiba. Tam hatırlamıyorum şimdi gold mermisi neydi de. Kötü bir şekilde. Bakın burada hem buradan atış aldı. Onu öldürdü T34-85 ancak diğer sudan yedi ve kendisi de öldü. Ben burada ilk atışı yaptım. Burada Su 152'ye basmam gerekiyordu normalde ama biraz hem karşıdaki platın iyi olmasından dolayı biraz da artık benim Su 152 tankını çok tahmin edemediğimden mi bilmiyorum. Burada basmadım nedense. Çok rahatlıkla bastığım zaman alabilecek durumdaydım. Çünkü dolum süresi falan uzun. Rahatlıkla bir atış veya iki atış daha yapabilirdim ona. Burada şimdi hedefimi, pozisyonumu değiştireceğim. Bakın aynı yerden saldırmıyorum ama arkadaş da bayağı akıllı. İşi bilen birisi. Arkasına geçeceğim şimdi çaktırmadan. Şurada spotlanıyorum muhtemelen ve yönünü bana doğru dönüyor. Şimdi burada hasarını verdi bana. Muhtemelen gold mermisini kullandı ancak beni tek atışta alamayacaktı. Sağ sol yapıyor görüyorsunuz. Ancak güzel bir atışla onu da oyundan çekiyoruz ve karşılaşma 7-6 ile kazanmış oluyoruz. 5 tane düşman aracı yok ettik. Hızlı bir oyun oldu. 2200 hasarımız var. Bu ilk videoydu arkadaşlar. 986 baz deneyim almışız. Biraz para kaybedebiliyorsunuz bu tanklarla. Özellikle de biraz daha zevkine oynadığınız zaman zaten fazla para kaybediyorsunuz. Ben de bu tankları genelde zevkine oynuyorum zaten.
Ama güzel tanklardır. Ben hafif tanklarla, hızlı tanklarla oynamayı her zaman seviyorum. Bu şekilde güzel bir maçta çıktı. Biraz para kaybettik ama mecburen tabii ki <clears throat> son gelen nerflerle birlikte bu hafif tanklara, Spahpanzer'in falan, LTTB'nin hep delişleri düşürüldü. AP mermilerin, normal mermilerin delişi maalesef yeterli olmuyor. Ki kritik durumlarda da çok fazla riske atmak istemiyorum. O yüzden altın mühimmatı da bolca kullanıyorsunuz. Şimdi ikinci videoya geçelim. İkinci videoda kanal haritasındayız. Üstünlük kipinde oynuyoruz. Hızlı tanklar kullandığım zaman üstünlük kipinde oynamayı seviyorum. Çok çabuk yer değiştirip yeri geldiğinde de kaçabiliyorum. Şimdi burada ilk hedefim normalde D üssü oluyor hafif tanklar ama kendi yanımdaki arkadaşlarım, takım arkadaşlarım döndüler. Mecbur ben de dönüyorum. Tek başına oraya gitmenin bir manası yok. Çünkü düşmanda da bir tane medium, iki tane hafif tank var. Bizim takım <laughs> C'ye giriyor herkes. Niye böyle bir şey yapıyorlar bilmiyorum. Ben de A'ya doğru ilerliyorum burada. Yine hızımızı kullanıyoruz. Buradan açabildiğim oyuncuları açmaya çalışıyorum. Ağır tank olsam biraz daha sol taraftan köşeden devam edeceğim ama hızlı tank olduğum için bana ateş edemeyeceklerini tahmin ediyorum. O yüzden daha iç taraftan ilerleyip spot maksadıyla ilerlemiş oldum. Burada üstte hiç şey yapmadım. Ama beklemediğim sürprizler oldu. Şimdi burada yedim. Bakın çok geri kaçmıyorum. Bu adamdan hızlı atacağımı biliyorum. İkinci atış yapıp geri kaçtım. Yani bir atış yaptım, bir atış o yaptı. Ben bir atışlık daha sürem var o doldurmadan. Geri çekildim. Sol tarafa geçtim. Destek bekliyorum bizim takımdan. Çünkü AT de buraya geliyor. Şimdi şuradan hafif bir spot yapacağım. Bu arkadaşın nereden geldiğini bilmem gerekiyor. Çünkü üç taraftan da gelebilirdi. Onu spotladıktan sonra hedefim o değil. O zırhlı bir tank. Onun arkasına geçmem gerekiyor. Burada T25 AT ama kötü bir yerine attım. Sağ tarafına atmam gerekiyordu. Topuna geldi. Şimdi bir kere daha attım. Ön zırhım biraz kuvvetli. Sektirebildim. Bir kere daha atıyorum o doldurmadan. Spahpanzer aşağıdan ilerliyor. Tiger çekti onu. Şimdi AT artık üssü aldı, ilerliyor. Kıvraklığımızı kullanarak AT'nin hemen yanına geçiyoruz. Buradan arkasına. Sağdan soldan atış almaya başladı zaten. Arkasındayız. Artık bu arkadaşın bizden kurtulma şansı hemen hemen yok. Düzgün bir şekilde oynadığınız zaman hafif tankınızı bu şekilde tank avcılarını çok rahatlıkla çevirebilirsiniz. Veya hantal ağır tankları yine aynı şekilde rahatlıkla çevirebilirsiniz. Şimdi üstü ele geçiriyorum.
Puan olarak da çünkü düşman takımı ileride. Bu üsse ihtiyacımız var. O yüzden burayı ele geçirdikten sonra ilerliyorum. Burada arkadaş sağ olsun yol vermiyor bana. Dağları tepeleri aşıyoruz. Şimdi şuradaki hedefim T32. Burada. T32'ye direkt çıkmayacağım. Güçlü bir tank, zırhı kuvvetli. Zaten birçok hedef var. Kendimi de öne atıp yarı canımı daha da aşağıya indirmek istemiyorum. Sadece ileri geri küçük hareketlerle şöyle tekrardan alayım orayı. Atışımı yaptıktan sonra geri çekildim. Kafası karıştı. Birkaç tane hedef var burada. En yakın hedef benim. Şu an bana bakıyor. İyi bir oyuncu T32. Atışını yaptı. Riske girmeyin arkadaşlar. 10 saniyeye yakın bir sürem var. Net bir şekilde altına attım. Burada hemen sıkıp kaçacağım diye şey yapmayın. Bu arkadaş atışını yaptı. Şimdi karşı tarafta AFK olduğunu düşündüğüm bir Spahpanzer vardı ama AFK değilmiş. Mermi gelince bir anam dedim ama arkadaş çok kötü oyuncu maalesef. Yani kendi mi kötü, interneti falan mı kötü nedir anlamadım. Böyle attıklarını falan hiç düzgün isabet ettiremiyor. Orada niye bekliyor, oyuna mı geç girdi tam bilmiyorum. Sağ sol hareketler yapıyorum şimdi. Attığı zaman paletime falan denk gelsin diye. İsabet daha iyi ettiremiyor. Burada güzel bir remle bu arkadaşı oyundan düşürüyoruz. Şimdi durum 6-4 oldu. Üçüncüsü de alıyoruz. Puan olarak da bir sıkıntımız yok. Karşıda Pershing kaldı. Hızlı bir şekilde ilerliyoruz. Ağır tanklarla bu son kalan adamları maalesef çok fazla yakalayamıyorsunuz ama hafif tankların bir avantajı da budur. Çok kısa bir sürede hemen yer değiştirip bu tip arkadaşlara ulaşabiliyorsunuz. Burada bana baktığını düşünmüyordum ama bana doğru bakıyormuş. Bir atış aldım. Atışım burada sekti. Hiç durmuyorum. Hemen devam ediyorum. Çünkü bu arkadaş bir medium tank çevirmeye çalıştığım bir arkadaş. O yüzden dikkat etmem lazım. Kolay kolay da çeviremezsiniz medium tankları. O yüzden ilerledim. Sonrasında bana bakmayı vazgeçince de arkasından güzel bir atışla onu da çekiyoruz. Yani doğru kararlar vermeniz önemli bu tanklarla oynarken. 2800 hasara rağmen gördüğünüz gibi yine para kaybettik. 1200 bazı deneyimimiz var. Bu da böyle güzel bir oyundu. Bu hafif tanklarla oynarken önceliğiniz hareket etmek olacak. Hızlı hareket edeceksiniz. Hızlı karar verip ona göre oynamanız gerekiyor. Bir diğer nokta ise takımınıza spot vermek. Yani düşman tanklarını açarak takımınıza onları açık bir hale getirip takımınızın onlara hasar vermesini sağlamak. Şimdi üçüncü videoya geçelim. Üçüncü video biraz komik de bir video.
Dün Mehmet Akif'le oynadığımız bir karşılaşmaydı birlikte. Bu karşılaşmayı kaybediyoruz arkadaşlar. Üstünlük kipindeyiz yine Kastilya'da. Muhtemelen üstünlük kipi olmasaydı karşılaşmayı kazanacaktık ama bazen tabii ki bu şekilde ters durumlarda denk gelebiliyor. Yine de üstünlük kipinde oynamayı ben seviyorum. Özellikle hızlı tanklarla oynarken. Şimdi hemen sağ tarafa doğru ilerleyeceğiz. 3 tane hafif tankımız var, bir tane medium tankımız var. Düşmanda da bir tane medium tank, 2 tane hafif tankları var. Amacımız A üssünü ele geçirmek ve tepede hakimiyet kurmak. Muhtemelen ağır tankları ve TD'lerinin C tarafından geleceğini tahmin ediyoruz. Takımla girmesem ve kulesi eğilen bir hafif tankım falan olsa belki sniper'a falan geçebilirdim. Bazen onu da yapabiliyorum. Bu harita ona müsait bir harita. Şimdi burada bekliyoruz. Takım arkadaşlarım Mehmet Akif girdi. Evet, LTTB geldi. Üst taraftan yalnız ben burada çok LTTB'ye baktım. Şipah Panzer iyice aşağı indi. Bu kadar inmemesi gerekiyor. Normalde arkadan çalışması lazım birilerinin ama çok fazla rahatsız eden birisi yok. Burada Panter de yukarıda. İkisi birlikte. Arkadan LTTB de geliyor. Şimdi AP mermideyim. Deliyor delmiyor falan. Çok şey durumdayım. Şu kamyonda önümü çok blokladı. LTTB'den de atış aldım. Nişancı gitti. Komutan gitti. İyice geri çekiliyorum arkadaşlar. Çok hasar aldım çünkü. Orada çok bekledim. Bu atışı sektirdikten sonra güzel bir atış. Yine geri çekiliyorum. Mehmet Akif de bayağı atış aldı ama şu an için Şipah Panzer'in canı çok. Onu kullanmamız gerekiyor biraz. Ve arka taraftan Panter şu an yukarı doğru çıkıyor. Şimdi bu arkadaşların üçü de yukarıda. Bizim üçümüz buradayız. Bir de arka taraftan Panter'imiz var. Bunları buradan kovalayacağız arkadaşlar. Güzel atışlarla. Zırhımız kuvvetli Şipah Panzer'e göre. O arkadaşın canı azaldı. Arka taraftan da Panter geldi zaten. Biz de basıyoruz buradan aynı anda. Burada şu arkadaşa hem Mehmet Akif hem ben vurunca gördüğünüz gibi <laughs> aşağı doğru atlıyor. 3 tank da aşağı atlayacak arkadaşlar. Panter de atladı. Şimdi Şipah Panzer de atlayacak aşağıya. O da atladı. 3 tank da aşağıdaki nehre geçtiler. Buradan. Şipah Panzer öldü. Şimdi şurada birileri var mı diye bir bakıyorum ben. Burada Mehmet Akif'te sanki hafif bir ping vardı. Bir sonraki oyunda zaten oyundan düştü. Şimdi bakın arkadaşlar. Normalde yapmam ama bazen böyle hareketleri seviyorum. Güzel de bir hareket oldu.
İki oyuncuyu da oyundan düşürmüş oldum burada. Hasar dahi almadan. Ben canım bayağı gider diyorum. Normalde amacım şu arkadaşın üstüne atlayıp patlatmaktı. Hani bir troll olsun falan diye. Bu taraftan bir atış aldım T25'ten. Bir atış da ben yaptım. Solda KV3 var. Ondan biraz tırsıyorum. Burada nereden kaçabilirim falan filan diye bakıyorum. Gördüğünüz gibi biraz da KV3'ten tırsıyorum. Hani gelirse muhtemelen zaten tek atışlık canım var. Alacak beni. Ona bakıyorum şu anda. Topum kalkıyor mu kalkmıyor mu diye. Topum da çok fazla kalkmıyor. Tek gidiş yolu şu ön taraf. Orada da T25-2 var. Şansımı deneyeyim diyorum. Bakayım bir T25-2 buralarda mı? O da aşağı inmiş. Paleti kırılmış. Güzel bir atış yaptım ona. Hala tek atıştayım. O arkadaşı iki tane atış yapmam gerekiyor. İleri geri hafif çıkıyormuş gibi yapacağım şimdi. Evet, atışını kaçırdı gördüğünüz gibi. Ben çıkmadan atış etti. Güzel bir atış ve hemen hızlandırmaya bastım. Bana doğru basacak diye. Arkadaş suya fazla girdi. Boğuluyorum sandı. Biraz kafasını diğer tarafa çevirince de. Güzel bir atışla. Bakın çok iyi takip ediyorsunuz düşmanı. Şimdi burada bir baktım. Şuradan KV3'ün falan geleceğini düşünüyorum çünkü ben. Bu arada Mehmet Akif bana bizim AT8'in AFK olduğunu, oyunda olmadığını söyledi. Geri geri çekiliyorum. Hala KV3'ü bekliyorum. Gelmiyor. Diyorum hani ön tarafı vereyim bari, belki sektiririm. Şuradan gelirse diye, ama o arkadaş burada değil. Şimdi 700'e 610 birer üs var ama iki düşman tankı var. Birisi KV3, diğeri de Stürer Emil. Emil'den hiç haberim yok. Mehmet Akif bana üs al diyor burada. C üssünü almam gerekiyor ama canım çok az. Ben neredeler diye yazıyorum. C üssüne de girdiğim zaman B tarafındalarsa çok açık hedefte kalıyorum. Emil'den de hiç haberim yok. Haritayı çok fazla takip edemedim. B üssüne girdiler. Bakın ben normalde C'ye girecektim yine de. Ama B'ye girdikleri için şimdi burada, gerçi şurada kaya var, onu kullanabilirdim. Burada bir blind attım. Bakın bir kez daha göstereyim orayı. Bu önemli bir şey. Bu oyun zekasıyla alakalı bir şey arkadaşlar. Şimdi burada düşmanın B üssüne girdiğini biliyorum ben. Çünkü B üssünün puanı artıyor bir yerde. Bu attığım yerde olabilir de olmayabilir de. En azından şansımı deneyeceğim ve atacağım orada olduğunu düşünüp. Bakın oraya nişan alıyorum. B üssünü takip edin. Gördüğünüz gibi o arkadaşa hasar verdik. Oradaymış. Üstün puanını düşürmüş oldum. Tekrardan ele geçiriyor ama bu sefer kendini korumaya aldı.
Ben kendime nedense güvenemedim. Normalde güvenirdim. A'ya da şimdi Sturer Emil'in girdiğini gördüm. Amacım şu. B onlarda, C onlarda, A zaten gidiyor. KV3 ile uğraşırsam ki canı çok fazlaydı. Tek atışlık canım var. Alamayacağımı düşündüm. Sturer Emil'in eğer canı azsa onu çekerim, hemen KV3'e saldırırım diyordum ama şu an çok ters bir pozisyondayız da. Çünkü üst puan olarak çok yüksekler ve çok hızlı artıyor maalesef. Ne kadar hızlı bir tank da olsam burada <laughs> bir anda karşıma çıktı ve neredeyse full canlı arkadaş. Palette kaldı bu atışı. Şimdi hemen yanına geçiyorum. Bakın hızımı nasıl kullandığımı görüyorsunuz. Oyunu kaybetsek bile bu arkadaşı gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde oyundan düşürecektik. Ama puanla kaybettik bu karşılaşmayı. Güzel bir sahne vardı. Onu da göstermek için bu videoyu koydum. Burada doğru karar vermedim. Doğru karar normalde KV3'e saldırmaktı. Hemen erkenden de C üstüne girmekti. Biraz korkak oynadım maalesef. Bu şekilde maçı kaybetmiş olduk ama zaten takımımız çok fazla hasar da veremedi. AT8 oyuna girmedi. IS falan hiç hasar verememiş gördüğünüz gibi. Üst tarafta Spähpanzer'le bizim orada Panter falan da hani şeydi ama biraz destekte bulundular ama hasar olarak maalesef çok fazla katkı sağlayamamışlar oyuna. Belki hasar olarak daha iyi destek verebilmiş olsalardı onlar da muhtemelen oyunu alabilirdik ama çünkü daha fazla gördüğünüz gibi toplam hasarlarda biz öndeyiz. Ama böyle güzel bir LTTB oyunu oldu. Bu tankla neler yapabilirsiniz? Ben seviyorum, satmadım tankı. Gerçi Dracula'yı aldıktan sonra satmıştım ama tekrar aldım. LTTB gerçekten oynaması zevkli bir hafif tank. Böyle hızlı bir şekilde çabuk kararlar vererek, doğru kararlar vererek, doğru atışlar yaparak bu tanklarla gayet güzel oyunlar çıkarabilirsiniz. Bir şurada tekrardan ne kadar getirisi falan var mı ona bir tekrardan bir bakayım. Muhtemelen yoktur ama evet 13.000'de burada kaybetmişiz. Dediğim gibi genelde altın mermiye başvurduğunuz anda bu tanklarla para kaybediyorsunuz. O yüzden çok fazla böyle parası olmayan arkadaşlar için biraz sıkıntılı olabilir bu tankla oynamak ama mümkün mertebede kullanmazsanız çok fazla zarar da etmezsiniz yine de. O şekilde söyleyeyim. Bir de sürekli çok fazla hasar aldığınız için zırhlarınız zaten çok fazla yok hafif tanklarda. Getirisi falan da düşük olduğu anda para kaybediyorsunuz. Premiumlu olmasına rağmen. Hatta premiumsuz olsak mesela 26-27 bin falan kaybedeceğiz şu maçta.
Bu şekilde arkadaşlar hızlı tanklarla böyle oynayabilirsiniz. Biraz troll maçlar oluyor tabii ki. Ama çok çabuk cephe değiştirip o hızınızın avantajını kullanarak düşman tanklarını imha edebilirsiniz. Özellikle yavaş tankları, sizin farkınızda olmayan tankları. Bir diğer seri muhtemelen Ru ile olacak arkadaşlar. Onu da çekeceğim. Sonrasında Lightweight falan da olabilir. İlk serimiz LTTB ileydi. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.